Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Skoda Roomster. Okan abi, bu aracımıza ne yaptık?
Tam bir aile aracı Arif. Benzin LPG'li bir araç. Tabii ki akıllı debriyaj dönüşümü uyguladık. Akıllı debriyajla artık manuel aracımız yarı otomatik oldu. Sürüşü daha konforlu oldu.
O zaman hiç vakit kaybetmeyelim, bir an önce teste başlayalım abi.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar araç içi test videomuzda sizlerle yeniden birlikteyiz. Okan abi, Skoda Roomster.
Arif tam bir aile aracı. Her taraf cam ya Arif.
Şu tavan olayı benim çok hoşuma gitti ya. Komple cam, özellikle şu tavan.
Ferah bir araba. Tek eksimiz neydi?
Bu araçta otomatik maalesef yoktu.
Evet, bu araçta yoktu. Bu motor versiyonunda yok özellikle. 1.4 motor, düz motor. Bunu biz akıllı debriyajla yarı otomatik hale getirdik. Aracımızın tek eksikliğini de gidermiş olduk.
Kesinlikle şu an mesela ışıkta durduk. Debriyaj gibi bir derdimiz yok artık.
Hiçbir şey yok.
Dediğin gibi abi, yeni başlayanlar, trafik stresinden kurtulmak isteyen insanlar için bu sistem ilaç.
Harika bir çözüm. Evet.
Vakit kaybetmeyelim istersen. Soru ve testlerimizle videomuza devam edelim.
Tamam. Şimdi yokuş aşağı iniyoruz gördüğün gibi Arif.
Evet.
Vites düşürmek istediğimizde çok rahat bir şekilde düşürüyoruz. Yükseltmek istediğimizde de yükseltebiliyoruz.
Ama asıl soru şu. Motor frenimizde herhangi bir değişiklik oluyor mu?
Hiçbir değişiklik yok. Şu an 2000 devirde motor freniyle iniyoruz. Yani motor freniyle inebiliyoruz Arif. Gördüğün gibi 3. viteste 2000 devirde çok rahat bir şekilde iniyoruz. Ne zamanki frene bastık, motor devrimiz bizim 1000 devrin altına düştü. O zaman debriyaja basıyor araç stop etmemesi için. Onun haricinde vites atıp gayet rahat bir şekilde aracımızı kullanabiliyoruz.
Sorulardan bir tanesi de şu. Frene bastığımızda hemen debriyaja basıyor mu sistem yokuş aşağı giderken?
Frene bastığımızda motor devri düştüğü zaman basıyor debriyajı. Hemen basmıyor.
Abi ilk testimiz her zaman olduğu gibi geri vites performansımız. Akıllı debriyaj sisteminde geri vites nasıl oluyor?
Ayağımızı frenden kaldırıp gaza basıyoruz Arif. Bu kadar rahat.
Ya bu kadar ağır bir araç için çok rahat kalktı atmosferik motor, özellikle atmosferik motor.
Yokuş kalkış desteği yok bu arada aracımızda.
Evet.
Hafif bir kaydırma yapabilir. Hızlı bir şekilde fren gaz geçişini yapmamız gerekiyor.
Bunun için de el freninden destek alabiliriz.
O da olabilir. El fren destek alsak hiç kaydırma yapmaz. Bu arada sürprizimiz Ocak ayında yokuş kalkış desteğimiz geliyor. Bu tarz araçlarda yokuşta kaydırmaya tamamen son vereceğiz.
Kesinlikle, özellikle bence akıllı debriyaj kadar tutacak bir sistem o da. Abi peki akıllı debriyaj sistemi aracımızın performansında herhangi bir kayba sebep oluyor mu?
Arif, atmosferik motor bir araçla yokuş yukarı gayet rahat bir şekilde çıkabiliyoruz.
Debriyaj olmadan vites değiştiriyorsun şu anda.
Evet, vitesimizi değiştiriyoruz. Mesela bak 4. vites atıyorum şu an. Hala aracımız gitmeye devam ediyor. Dik bir yokuş olmasına rağmen.
Tabi buranın hakkı 3 ama.
Ya buranın hakkı 3 tabi, onu söyleyelim ama hiçbir sorun olmadan rahat bir şekilde çıkabiliyor. Çünkü kavrama ile ilgili hiçbir sorunumuz yok abi.
Yokuş yukarı akıllı debriyaj sistemi nasıl bir performans sergiliyor?
Evet, aracımızda yokuş kalkış testi olmadığı için ufak bir kaydırma yapabilir. Bunun için farklı kullanım stratejileri var. Veya ocakta yokuş kalkış desteğiyle Tamamen kaydırmadan kullanım imkanı sunacak.
Evet abi, cidden bu sefer olayı bambaşka bir seviyeye çektin.
Evet Arif.
Bayağı dik bir bayır.
Birinci vitese takıyoruz. Ayağımızı frenden kaldırıp gaza basıyoruz. Bu kadar rahat yokuşta kalkış yapmak. Ama az bir kaydırmayla gayet başarılı bir şekilde kalktı aracımız.
Ya böyle bir yokuşta o kadar kaydırma.
Oldukça başarılı.
Ya cidden çok iyi abi ya. Peki abi, son testimiz akıllı debriyaj sistemi park konusunda bize bir avantaj sağlıyor mu?
Akıllı debriyaj sistemi park işlemi inanılmaz kolaylaştırıyor Arif. Beraber test edelim.
Tabii.
Geriye taktık. Gaz fren, başka bir şey yok.
Debriyajla tüm bağlantımız koptu.
Evet. Yani bu şekilde park etmek inanılmaz bir rahatlık.
Yani abi iki hamlede sıfır girdin.
Arif, akıllı debriyaj varsa park etmek bu kadar kolay.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Skoda Roomster aracımız tüm testlerden başarıyla geçti. Okan abi, son sözü sana bırakayım.
Arif, Volkswagen grubunda benzinli olsun, dizel olsun bizim için hiç fark etmiyor. Skoda, Seat, Volkswagen grubu bütün araçları akıllı debriyajla yarı otomatik keyfine dönüştürüyoruz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.